Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta insanlar vs sivrisinekler oynayacağız. Bakalım hangi taraf kazanacak ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi girdik. Ne oldu, ben sivrisinek oldum ya. Aha, kan var burada. Oo, burada bir kan var. Oo, blood insufficient. Galiba kullanılamıyor. Evet, ben bir sivrisinek olarak human fall down dedi. İnsanlar öldü mü? <laughs> Öldürdük mü insanları? Oo, aha. <laughs> Merhaba, merhaba. Merhaba. Merhaba, seni bir sokayım şöyle. Aha, üstüne kondum. Emiyorum, emdim, em, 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 em. Evet. Evet, aha doldu. Full oldu. Ne yapacağım ben? Acaba gidip şuraya kanları mı bırakacağım? Öyle bir şey mi var? Galiba gidip kanları bırakıyorum. Mu? Bırak bakayım. Bırakamıyorum ki. Aha. Oh yeah. Haha, bıraktım, kan bıraktım. Kan bağışı yaptım şu an. Tamam. Merhaba, merhaba, merhaba. Oo. Bak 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 bak, eline yangın tüpünü de almış. Sana ben bir yapışırım şuradan şimdi, görersin. <laughs> Haha, yapıştım. Yapıştım, yapıştım, yapıştım. Bırak, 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 tamam. Bırak, bırak, adam bizi gazladı. Adam bizi fena gazladı, öleceğiz. Uç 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 uç. Ha. Oo. Aa, yine gazladı. <laughs> Öyle yok kardeşim, kenara çekilme ya. Dash atma varmış Q'yla. Oo, oho, yapıştım. Yapıştım, aha. Bingo. <laughs> Bacağını emiyorum. Oh yes baby, kaç. Kanları ver. Kanları ver acil. Tamam. Yukarıda bir bar var. Barın dolmasını bekliyoruz galiba. Barı doldurmaya çalışıyoruz. <laughs> Arkadaşım şuradan kaçayım. Sinekler olarak barı tamamlamaya çalışıyoruz. Evet, kondum ben, omzundayım. Omzundayım, arka omzundayım. Emiyorum, emdim, emdim. Aha, kaç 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 kaç. Acaba kazanınca ne olacak ya? <laughs> Çok merak ettim. Bu ne? Double back. Cancel. Yok, istemez. Tamam. Az kaldı. Nerede nerede nerede? İnsanımız nereye gitti insanımız? İnsan nerede? Hey! Aha, burada. Merhaba. Vız. Aha, kondum. <laughs> Galiba bir arada biz insan olacağız. Kaç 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 bebeğim. Çok iğrenç bir yaratık olduk biz şu an ya. Abi sivrisinek hiç sevmem ya. Diye gezer. Böyle sen yatakta yatarsın. Kanı da veremedik ki. Al şu kanı. Kanı niye veremiyorum abi ha? Yatakta yatarsın böyle, kulağının dibine gelir böyle. Diye geçer. Uy, iğrenç. <laughs> İnsan dostum, nasılsın? Ayağını öperim senin, ayağını ha. Bacağını öperim. <laughs> Galiba yapışınca göremiyor. Ay dur, karnım doydu, karnım doydu, kaç. Haydi, çok az kaldı. Adamın da 9 tane görevi varmış bu arada, görev yapmaya çalışıyor. Oo, yalnız kral biz seni yedik bitirdik ya. Bebeğim. En çok ben çalıştım gibi geliyor da. Hadi hayırlısı. Sinekler adına ben çok çalışıyorum. Hop. Emdim. Aa, kaç. Aa, vurdu. Bana vurdu. Bana vurdu. Ay, aha, gidebiliyorum. No. Revenge. No. C. Yok, istemem. Revenge mehmet istemem. Ölmedim ki. <laughs> Kanları ver. Hadi çok az kaldı. Vız.
<laughs> Yapıştım. Oh. Oh, kanları da emdik. <laughs> Bağış, kan bağışı, kan bağışı. Oldu mu? Bitti mi? Kazandık mı? Oha. Bir Mert Gültaş. <laughs> Biz kazandık ya. Tamam, oldu o zaman. Devam. Ben şimdi insan olarak mı gireceğim acaba? Yoksa oyun öylesine mi atıyor? Bir daha play diyelim. Şimdi kamp site'ı seçelim. Kamp alanında güzel sinek olunur. Tamam. Şurayı seçtik. Aha, seçiyor. Kim human olacak seçiyor. Hayda, biz olamadık ya. İnsan olamadık biz. <laughs> İnsan mısın sen derler adama. Değiliz işte ya. Tamam, hadi bakalım. Emilecek kişi belli. <laughs> Neredesin? Oo, güzel güzel kampın tadını çıkarıyorsun öyle mi? Hadi bakalım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Şöyle bir komik ağızla uçuşu. Gelir mi? Aa, kilitlendim. Hedefe kilitlendim. Taret gibi hedefe kilitlendim. GTA'daki taret gibiyim şu an. Oh, karnım doydu, sağ ol kral. <laughs> Hemen bir kan bağışımızı yaptık. Hey bebeğim, nasılsın? Nasıl gidiyor? <laughs> Yapıştım yine. Sen beni göremezsin. Aynen, tüp al. Evet, hiç utanmıyorsun değil mi? Tüp sıkmaya. Abi insan sivrisineklere yangın tüpü mü sıkar ya? Gel buraya gel, ısırırım. Elini ısırırım senin ha. <laughs> Ay, en nefret ettiğim şey kemiğinin orasını ısırır ya. Çok kötü. Okey, karnımız doydu. Oo, yalnız bir şey diyeceğim. Burada bayağı bir işimiz var çünkü az kişiyiz mi? Ha, gerçi olması gereken kadar kişiymişiz de. Abi benim gibi dalamıyorsunuz ki adama. Adama benim gibi dalamıyorsunuz ki. Kimse yapışamıyor abi adama. Önünden değil arkasından geleceksiniz. Siz sineksiniz sonuçta. Her yere gidebilirsiniz. Haydi aslanlarım, rahat vermeyin ona. Öyle duvara yaslandım. Vay, ben şu ürünü kullanıyorum. Beni sinek ısırmaz falan. Tata bak kral, onları geçeceksin. Ha bebeğim. <laughs> Yapıştım. Karnına yapıştım. Güzel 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 güzel. Em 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 em. Oho, kaçtım. Kaçtı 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 kaçtı. Tamam, güzel. Hop, merhaba canım, bir daha ısırayım. Ben çok iyi bir sineğim galiba ya. Yıllar önce zaten Instagram'da benim sinek taklidim bayağı bir viral olmuştu. <laughs> Aa, vurdu. Sen kime vuruyorsun? Ben demek ki iyi bir sivrisineğim ya. Geliyor. Yaz sezonu da açılıyor, sivrisinekler de uyanmıştır. Hadi bakalım başımıza neler gelecek bu yaz. Aha, kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, barın neredeyse yarısı doldu. Şuradan bir al. Şu ne? 2x. Double blood bag. Tamam, bir double blood bag ver. Ver ver, double ver, double. Oo, ben bir emeyim bu adamı var ya, uf. Bütün görevi bitireyim. Uy, merhaba merhaba merhaba. Ha, yapıştım bile. Of, adamdan yarım litre kan emeceğiz şimdi ya. Aha. Ha, bir daha mı?
Niye bıraktım? Ha, o bitince bir daha yapışmamız lazım. Tamam. Aha sen uyuyorsun ya. Uyuyorsun uyuyorsun. Hadi bay. <laughs> Sen uyumaya devam et. 2x ne? Twice moment. Oo. Ama sadece bu oyunda geçerli ya. Yok. Kalıcı olsaydı olurdu da. Geçici olduğu için olmaz. Tamam, bağışımızı yapalım. Yap bağışını. Oo. Bayağı bir ilerlettik. Nerede insan dostum, nerede? Orada. Geliyorum insan dostum. Bu arada onun 8 tane görevi kalmış. Biz ona saldırırken 8 tane görevini bitirmek zorunda. Aha 7 kaldı. Görev mi yapıyorsun ha? Aa, burada da kan bağışı var. Kan bağışı hayat kurtarır canım benim. Biraz da sivrisineklere kan bağışla. Aha vurdu, öldük mü? Biraz da sivrisineklere kan ver kral. Oh. <laughs> Yapıştım. Tamam. Bırakacak şimdi bir daha. Bir daha bir daha bir daha. Ay. Revenge desek. Yes desek. Yok, cancel. Tamam. Ben istemiyorum. Ben ona öcümü almak istemiyorum. Tamam, neredesin? Ha, sen mi vurdun lan doğru bana? <laughs> Bebeğim. Bak bak bak, beni gözüne kestirdi bu. Beni gözüne kestirdi bu. Hayda, ölecek miyim acaba? <laughs> Umarım ölme yoktur. Tamam, neredesin neredesin? Abi dur, daha ayağa yeni kalktık ya. <laughs> Yine saldırıyor. Kan bağışı hayat kurtarır canım benim. <laughs> Kan bağışı hayat kurtarır canım benim. Geldim geldim geldim. Aa, yapıştı. Omzuna yapıştım. Oh, afiyet olsun bana, hadi bay. Afiyet olsun bana, bay. Şuradan şunları bir bağışlayalım. Oh, sen 7 tane görevi yapaman kral. Yapamazsın kral. Yaptırtmam. Aynen. Öyle dur. <laughs> Ya ben bir insan olabilir miyim ya? Bir sonraki el lütfen insan olayım. Sineklerin hakkından çok iyi gelebileceğimi düşünüyorum. Ben de bir sinek olarak bilirim yani, sinek psikolojisine hakimimdir. Ha bebeğim dur. Vurma. Wow, bak bak. Hep vuruyor bu. Kral nereye vuruyor? Ayağını ısırırım senin. Heh. Topuğunu ısırırım, böyle kaşıyamazsın topuğunu. Oo, tamam hadi bay. Karnım doydu. Oh, bağışla bağışla bağışla. Çok az kaldı. Yalnız adamın da 6 görevi kaldı. Şuradan hemen serice gidip yapışmamız lazım. Yapış. Oo, merhaba. <laughs> Merhaba canım benim. <laughs> Merhaba canım benim. Yapıştım. Aynen. Hiç haberin yok. Hiç haberin yok. Aynen, sen dur orada. Evet evet, ben bir daha yapışayım. Oho. Oo. Tam kolunun da şurasına da yapıştım. Güzel, gidelim kan bağışı yapalım. Ne oldu? Kim kazandı? Aa, biz kazandık. <laughs> Ya ben abi deneyimli sineğim yani. Tabii ki biz kazanacağız. Aha, insan olduk. Hadi bakalım. <laughs> Tam da gözümü ovuşturuyordum. Gözüm sulandı ya. Tamam. Hazırım. İnsanım ben. Ben bir insanım. Görevimiz nedir? Clean up the trash. Çöp nerede çöp? Çöp nerede? Sinekler nerede? Çöp nerede çöp? Sinekler nerede? Çöp nerede? Q ile dash atabiliyoruz. Bu çöp mü? <laughs> Bebeğim. <laughs> <laughs> Çöp nerede çöp? Yapıştı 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 yapıştı. Yapıştı. Lan git. Git buradan. Yürü git. Çöp nerede ya? Abi çöp bulamıyoruz. Çöp şu mu acaba? Bu çöp mü? Clean up the trash. Çöp nerede kral? Çöpü bulamıyorum şu an. Clean up the trash. Ha şurası. Ya gözümden çok su gelmeye başladı. Gözüm sulandı. Ha. Oh temizle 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 temizle. Evet bir yandan ağlıyorum. <laughs> Bir yandan da sineklerle uğraşıyorum ya. Gel sana şöyle gelişine koyduğum gibi. <laughs> Bebeğim. Haydi bakayım. Şu çöpü temizle. Acil acil. Acil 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 acil. Aha birisi bize yapıştı. Yapıştı yapıştı yapıştı. <laughs> Bebeğim kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Geliyor gel. Gel dayı nereye geliyorsun gel. Eğim oyunlarında çok iyiyim. Tamam. Tek görevimiz çöpleri temizlemek mi olacak? Tamam güzel. Hoo bebeğim. Öldürdüm onu. Hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel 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 babana. Gel babana. Diğer çöp nerede? Diğer çöp nerede? Hop gel babana. Gel babana gel babana. <laughs> Oh baby. <laughs> Of çok iyiyim ya. Diğer çöp nerede dayı? Vurdum. Of abi her gelene tek atıyorum ya. Her gelene tek atıyorum. Oha. Haydi bay. Çöp nerede? Çöp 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 çöp. Çöp göremiyorum. Çöp göremiyorum. Lan çekin. Tamam. Kardeş bırak beni. Çöp göremiyorum. Hop. Tamam. Çöp niye göremiyorum ya? Hayda. Çöp yok. Aha. Şuradaymış. Tamam gördüm. Şu ne işe yarıyor? Şunu kullansak. Aha. Oh bebeğim. <laughs> Oo, süperim ya. <laughs> Gel. Aldın mı ağzının payını? <laughs> Ben çok iyi bir sinek düşmanı oldum şu an. Gel gel nereye geliyorsun gel. <laughs> Haydi bakayım. Temizle temizle temizle. Yapışamadan temizle. Aa gel gel nereye geliyorsun gel. Gel gel nereye geliyorsun? Havadan saldırı demek ha? Hı. Hadi bakayım. Diğer çöpler nerede? Şurada. Buldum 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 buldum. Buldum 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 buldum. Oh yes. Temizle. 6 görevimiz var. Şu an ilk kazanan insan ben olacağım galiba ya. <laughs> Diğer çöp nerede? Aa bebeğim. Aa ta uca götürmüş. Ta uçtaymış. Tamam. Gel gel ne? Beni mi arıyorsun gel. Beni mi arıyorsun dayı? <laughs> Öldürdüm onu. Gel gel bana geliyorsunuz galiba. Bana geliyorsunuz galiba canım. <laughs> Korkun benden. Gel gel. Nereye geliyorum? <laughs> Çok iyi değil miyim ya? Abi her vurduğumu indiriyorum. Çok iyiyim ya. 5 görevimiz var. Onlar da kan deposunu dolduramamış bile. <laughs> Gel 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 gel. Hoppa bebeğim. Hoppa. <laughs> Abi çok zevkli ya. Umarım bu oyunda hep insan olursunuz. Tamam. Gel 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 babana. Hoho. Aa uçan bir şey görüyorum orada canım benim. Gel bakalım. Gel bakalım. Abi kimseyi yapıştırtmıyoruz üstümüze. <laughs> Çok iyiyiz ya. Nerede? Çöp nerede çöp? Çöp nerede? Gel gel nereye geliyorsun gel. Sana kafa atarım. Tamam. Gidiyorum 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 gidiyorum. Gittim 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 gittim. Dur. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tamam. Yorulduk biraz. Sıkıntı yok. 3 tane görevimiz kaldı bebeğim. 3 tane görev kaldı. Seni görmemiştim. Diğeri nerede? Hoppa. Gel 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 gel. Kaçma. Kaçmayalım. Ya da kaç ya. Ama bunlar artık hiçbir şey yapamazlar. <laughs> Görevimizi yaptık. Neredesiniz? Neredesiniz canım? Ne duyamıyorum, göremiyorum. Şu an galiba kulaklığımın şarjı bitti ve <laughs> hiçbir şey duymuyorum. Sen kan bağışı mı yapıyorsun orada? Ne, sen büyüdüğünde kan bağışı mı yapıyorsun? He? Seni gidi seni. Tamam. Şimdi son 2 görevimiz var. <laughs> Biraz yorulduk ama olsun. Şuradan gel. Hatta ben bir kulaklığımı şarja takmak istiyorum. Çünkü ben oynamıyorken bile yenemezler bizi. Hemen şuradan bir kulaklığımı şarja takacağım. Aha, kulaklığım geri geldi. <laughs> Hepinizi duyabiliyorum bebeğim. <laughs> Şimdi son görevimiz. Hadi biraz sizle savaşmak istiyorum. Gelin. Gel, aynen görevi yaptırmayacaksın mı? Ha? Ha? Sen bana mı yaptırmayacaksın görevi? Neredesin? Neredesin sinek vız? <laughs> Vız bebeğim. <laughs> Vız bebeğim. Aa, yapıştı. Ya ben de senin için görevi yapıyorum. Haydi bakalım, insanlar kazanıyor. <laughs> Aa, işimi engelledi. Bak bak, işimi engelliyorlar. Bak sen. İşimi engelliyorlar, işimi. Yaptırmıyor. Ne pis insanlarsınız ya. İş yaptırmıyorlar. Tamam, şimdi yaparım herhalde. Ya bir dur, bir çekil. Böyle bir şey yoktu kral. Böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey yoktu. Tamam, yap şunu. Hadi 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 hadi. İşte bu. <laughs> İnsanlar kazandı. Ya ben diyorum abi. Yani ben deneyimli bir sivrisineğim ve sivrisineklerin psikolojisinden anlıyorum.